Japonya Osaka'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda Japonya Osaka'nın sokaklarını geziyorum. Bu videoda sizlere alışveriş fiyatlarını göstereceğim. Özellikle Japonya'daki elektronik fiyatlarını ve saatlerin fiyatlarını göstereceğim. Biliyorsunuz Japonlar saat konusunda da çok ünlüler. Birçok önemli markaları var. Mağazaları dolaşacağım. Fiyatları sizinle paylaşacağım. Umarım videoyu izlemekten keyif alırsınız. Japonya'nın meşhur Family Mart marketlerinden birine girdim şu an. Yiyecek içecek bir şeyler bakıyorum kahvaltı için. Dün şu içecekten almıştım. İnanılmaz güzeldi, çok güzel. Yiyecek bir şey de bulursam yine aynı içecekten alıp kahvaltıyı bir şekilde geçiştirmiş olurum. Ama yiyecek bir şey de bulabileceğimi pek sanmıyorum. Neler var? Ha, onigiriler var. İçerisinde işte somon oluyor, tavuk eti oluyor. Şöyle sandviçler var ama bunların çoğunun içinde domuz vardır. O yüzden bu sandviçlerden de uzak duruyorum. Neyse ben biraz turlayayım şehri. Şehri turlarken yiyecek içecek bir şeyler bulurum diye tahmin ediyorum. İşte Japonya arkadaşlar. Japonya'nın en büyük ikinci şehri. Osaka burası. Şöyle gideyim. Pazar gibi, çarşı gibi bir şey var burada. Gerçekten güzel gözüküyor ama şu an. Yani dün gece indiğim için havalimanına dün çok bir şey anlayamadım. Hatta yani biraz hayal kırıklığı oldu. Dedim Japonya böyle miymiş? Çok da öyle methedilecek bir şey yok dedim ama şimdi gündüz gözüyle görünce çok daha beğendim yani açıkçası. Böyle ilerliyorum ama burada ha McDonald's varmış. Ya McDonald's mı? Yine mi McDonald's yiyeceğim? Allah kahretsin ya. Yiyecek bir şey bulamamak kadar kötü bir şey yok. Kırmızı ışıkmış ya burası. Ben de geçiyorum. İnsanlar durunca fark ettim. Ha, yeşil yandı. Geçebiliriz. Şu GoPro'yu bir an önce halletmem lazım. Sorununu çözmem lazım. iPhone'la çekiyorum şu anda. Elim koptu ağrıdan yani. Böyle yukarıda tutmak telefonu çok zor oluyor. Şu McDonald's'a ben bir girip bakayım ya. Gerçi şu an fiyat algım da yok. Yani Japon yeni ne kadar aldığım bir ürün uygun fiyatlı mı yoksa pahalı mı onu da anlayamıyorum. Ha, breakfast zamanı şu an. Şu an hamburger falan yok. Bu McDonald's'ın breakfast menülerini de hiç sevmiyorum ya. O yüzden mecbur başka bir yere gidip bir şeyler yemem lazım. Sanırım saat 10'dan sonra ya da 11'den sonra hamburger menülerini yapmaya başlıyorlar.
Evet, Osaka sokakları çok hareketli arkadaşlar. Mağazalar bu şekilde. Çok önemli, çok önemli markalar var. Büyük mağazalar var. Ben Japonya'yı gerçekten çok sevdim. Japonya'ya bayıldım. Yani Güney Kore'den sonra bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Yani ne kadar farklı olabilir ki diyordum ama Güney Kore'den çok daha güzel bir ülkeymiş. Kaldı ki ben şu an sadece Osaka'yı gördüm. Yani Tokyo'yu falan görsem kim bilir daha çok etkilenirim diye tahmin ediyorum. Yani ilk izlenim olarak gece geldiğim için çok fazla olumlu bir izlenim yaratmadı bende. Yani bir şey anlayamadım. Hatta Japonya bu mu falan dedim böyle kendi kendime. Daha önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Yani dedim çok öyle abartılacak bir yanı yok ama şimdi gündüz olunca sokaklar hareketlendi. Gerçekten bayıldım Japonya'ya. Çok canlı yaşayan bir ülke. Çok renkli bir sokağa girdim arkadaşlar. O yüzden hemen video çekmeye başladım tekrar. Sokağın güzelliğine bakar mısınız? Adı nedir bilmiyorum ama... Ha, benim burası dün gece yürüdüğüm sokak burası. Ha, şimdi hatırladım. Burası dün gece yürüdüğüm sokak. Tabii gece gözüyle çok bir şey anlamamıştım. Ama şimdi görünce çok daha hoşuma gitti. Japonya çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş. Yani Tokyo'yu henüz görmedim ama Osaka'yı görünce bunu anladım açıkçası. Çok güzelmiş. Şuna bakar mısınız ya? Burası herhalde Osaka'nın en işlek caddesi. Öyle gözüküyor. Henüz dükkanlar, mekanlar açılmadığı için. Ha, Japonya'da da sağda direksiyon. Ha, bunu bilmiyordum. Kore'de solda çünkü. Japonya'da İngilizler gibi sağda direksiyon kullanıyorlar. Şu mekanın güzelliğine bakar mısınız? Bu da herhalde ünlü bir mekan. Sushici mi acaba? Yine yemek yemeye Burger King'e geldim bu arada arkadaşlar. Kahvaltı için de yine Burger King'deyim. Dediğim gibi Asya yemekleri yemediğim için mecbur. Yani adresim ya McDonald's ya da Burger King oluyor genelde. Çünkü Türk yemeği zaten bulmak mümkün değil Uzak Doğu'da. Ama çok lezzetli gözüküyor. Yine Kore'deki gibi bunların fast food'ları da güzel belli ki. Ve de uygun fiyatlı. Yani Japonya'da en uygun şey fast food olabilir bence. Şuraya yaklaşık 5 dolar civarında para ödedim. Bence süper. 5,5 dolar falan. Bence çok iyi. Saat satan bir dükkana girdim arkadaşlar. Hep aklımda almayı istediğim, almayı düşündüğüm bir G-Shock marka bir saat vardı. Ama G-Shock'ın en özel modellerinden biri. Bu saati Japonya'dan alırım, daha uygun fiyata alırım diye düşünüyordum. Düşündüğüm gibi de oldu. Çok uygun bir fiyata Japonya'dan, Osaka'dan aldım. Şimdi arkadaş paketliyor. Yani Kore fiyatına kıyasla bile %20, %30 daha ucuza geldi. Türkiye fiyatını kıyaslarsak eğer zaten Türkiye'de bu fiyat 3 katı. Buradan kaç paraya aldım? 4000 TL civarında aldım. 4000 TL ama Türkiye'de bu model 10.000 lira civarında olması lazım.
Thank you.
Thank you. Have a good day. Yeah.
Evet, sizi Onitsuka Tiger mağazasına götüreyim. Şu an Onitsuka Tiger mağazasındayım. Biliyorsunuz eskiden çok modaydı bu marka ayakkabılar. Yani benim yaşımda olanlarınız hatırlar. Benim ortaokul çağlarımda falan Onitsuka Tiger çok popülerdi Türkiye'de. Şu an o kadar değil. Şu an Asics popüler. Japon ayakkabılarından zaten aynı gruba ait diye biliyorum. Neyse, burası çok kalabalık arkadaşlar, gösteremeyeceğim. Demek ki Onitsuka Tiger Japonya'da çok sevilen bir marka. Bunu anladım ben. Çünkü içerisi full Japon dolu. Yani üst katta var ama üst kat da çok kalabalık gibi sanki. Ben en iyisi çıkayım. Ama çok rahat bir ayakkabıdır bu arada. İnanılmaz rahat bir ayakkabıdır. Yani benim hayatım boyunca giydiğim ayakkabılardan en rahatı Onitsuka Tiger ve New Balance'dır. Onun haricinde Nike'lar, Under Armour'lar falan hiç asla onun yerini tutmaz yani. Yani Skechers'ın da rahat olduğunu söylüyorlar. Şu ana kadar hiç Skechers ayakkabı alıp denemedim. Çünkü tarzını beğenmiyorum, modellerini beğenmiyorum. Ama Onitsuka Tiger'la New Balance gerçekten çok rahat. Şu caddenin renkliliğine bakar mısınız ya? Şu dayı da meşhur balıkçı galiba. Yani tabelalar falan inanılmaz hoş. Hepsi farklı farklı renklerde. Bir renk cümbüşü yaşatıyor resmen. Görsel şölen yaşatıyor. Yine Osaka'nın sokaklarında kaybolmaya devam ediyorum. Caddelerin, sokakların az isimlerini hiç bilmiyorum. Yani öyle rastgele dolaşıyorum. Yani şu an yapabileceğim tek şey de bu zaten. İnternetim yok, araştırma fırsatım olmadı Osaka'yı. O yüzden yapabileceğim tek şey bu. Bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Mesela Kore'deki her şey çok yeni gözüküyor gözünüze. Tabii yeni bir ülke olduğu için ondan kaynaklanıyor. Binalar böyle kusursuz, yeni, lüks. Ne bileyim arabaların hepsi yeni, lüks, işte elektrikli, hibrit arabalar, kendi ürettikleri arabalar çok modern bilmem ne. Ama burada mesela hala çok eski Japon arabaları görebiliyorsunuz. Kore'de, Güney Kore'de çok eski Güney Kore arabaları şu an göremiyorsunuz. Yenilemişler. Yani herkes yeni lüks arabalara biniyor. Valla benim çok hoşuma gitti böyle çok eski Japon arabalarının hala Toyota'nın çok eski modellerini görmek, ne bileyim.
İşte Daihatsu'nun, Nissan'ın eski modellerini görmek ayrı bir hoşuma gitti. Böyle değişik değişik arabalar var, böyle küçük. Özellikle Toyota'nın küçük siyah taksileri var. Ticari taksileri. Onlar çok hoş. Yani bu İngiltere'deki taksiler gibi, siyah taksiler gibi. Çok hoş ama daha önce duymuştum, onlar sanırım pahalıymış. Yani ona bindiğiniz zaman bayağı bir para ödüyormuşsunuz. Evet, şimdi Bic Camera mağazasına gideceğim dostlar. Oradaki elektronik fiyatlarını çekip sizlere elektronik ürün fiyatlarını göstereceğim. Bic Camera bildiğim kadarıyla Japonya'nın en uygun elektronik fiyatları, en fazla çeşitin bulunduğu elektronik mağaza zinciri. Bakalım orada neler var. Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Hangi ürünler var ve fiyatları nasıl çok merak ediyorum. Bakın burada Japon geleneksel kıyafeti giymiş kızlar var. Kimono mu diyorlardı. Vallahi adını hatırlamıyorum tamam ama galiba öyle bir şeydi. Şimdi Bic Camera neredeydi onu bulmam lazım. Çok fazla da zamanım kalmadı. Yarım saat sonra artık havaalanı metrosuna binmem gerekiyor. Yoksa uçağı kaçırma ihtimalim var çünkü uçağı erkene çekmişler. Yani mail gelmiş az önce. İnternetim olmadığı için daha yeni gördüm. Yarım saat öne çekildi uçağınız diye. O yüzden acele hareket etmem lazım. Japonya çok renkli bir ülke gerçekten. Yani her tarafta müzikler çalıyor. Ne bileyim böyle ekranlar var. İşte dijital ekranlar. Hep bir şeyler gösteriyorlar. Dijital ekranlarda işte reklamlar dönüyor. Çok renkli ya. Böyle anime karakterler var. Yok oyun salonları. Oyun salonlarına da hiç giremedim mesela. Ya işte kısıtlı zaman olunca belki yol üstünde havaalanına giderken, yani metroya giderken belki yol üstünde görürsem bir tane oyun salonu girerim. Bir kameranın girişi şuradan mı acaba ya? Galiba buradan, evet. Bic Camera Namba Osaka. Evet, burası arkadaşlar. Burada aradığınız her şeyi bulabiliyormuşsunuz. Gerçekten öyle. Bakın çok büyük. Yani bisikletlerden tutun işte elektronik ürünlere kadar her şey, telefonlar. Fiyatları şöyle göstereyim. Siz burada gördüğünüz fiyatlar bunlar yen fiyatları. Ha, bunlar operatör anlaşmalı telefonlar. Kontratlı telefonlar yani.
Mesela Galaxy Z Fold 6 160.800 yenmiş. Yani siz burada gördüğünüz fiyatları Google'a bir zahmet yen kaç Türk lirası diye yazıp çıkan rakamla çarpın arkadaşlar. Çünkü kur sürekli değişebiliyor. Sürekli değişiyor. O yüzden şu an TL olarak fiyat bilgisi vermem doğru olmaz. Burada iPhone 15 Pro Max fiyatları var. 256 GB'ı 236.940 yenmiş. Yine dediğim gibi siz bunu Türk lirasına çevirebilirsiniz. Google'a yazdığınız zaman zaten sonuç çıkacaktır ortaya. Yine Google Pixel, Google'ın cihazları var. Ha, bu maketmiş sanırım. Google Pixel 9 Pro 119.570 yen. Google Pixel 9 59.620. Pro'su bayağı pahalıymış. Yani iki katı neredeyse. Hatta daha fazla. İki katından daha fazla. Yine Google Pixel 9 128 GB var. Bu 151.200 sanırım. Bunlar yen fiyatları, Japon yeni fiyatları. Dediğim gibi siz Türk lirasına çevirebilirsiniz. Üst katları da olması lazım. Evet, asansör var. Hemen hızlıca üst katları da çıkayım. Nereden çıkacağım? Sanırım diğer taraftan. Yani en gezilecek mağazayı çok fazla gezemeyeceğim ya. Ona üzülüyorum gerçekten. Yani sabah gezebilirdim buraya ama burası da geç açılıyor. Sonra işte telefonumun şarjı bitti, kameranın şarjı bitti. Onları şarj edeyim diye uğraşırken ya da sokakları dolaşırken zaman geçti. Zaman nasıl geçti anlamadım. Şimdi çok az bir zamanım kaldı. Bir kameraya geldim. İşte yapabildiğim kadar çekim yapacağım burada. Burada neler var? Burada da büyük televizyonlar var. Wow, dev ekranlar var burada. Sony mi bu acaba? Üstünde bir şey yazmıyor. Hisense. 825.000 wonmuş. Ama bayağı büyük. Sony var mı Sony? Sony kesin vardır tabii de. Bu ne? Valla markaları niye yazmıyor üstünde? Ben mi göremiyorum anlamadım. Sharp var. 770.000 yenmiş. Bu da bayağı büyük televizyon. Görüntü kalitesi de çok güzel gözüküyor.
Sony'ler bu tarafta galiba. Sony Bravia. Oo, harbiden sinema kalitesinde. Ne kadarmış fiyatı? 935 bin yenmiş. Şu nedir? Bu da Sharp herhalde. 788 bin yenmiş ama üstünü çizmişler. Herhalde indirim var. Şu 418 bin yen Sony'nin. Nasıl oluyor bu? Ben anlamadım. Düşük bir model mi acaba? Yani ekran olarak çok büyük ama herhalde düşük bir model. Çünkü oradaki Sony 900 bin yen falan da 935 bin yendi. TCL var. 148 bin yen. Neyse, televizyonları bu kadar gösterdiğim yeter. Biraz da diğer ürünleri göstereyim. Sizin daha çok ilginizi çekecek ürünleri bulmaya çalışıyorum da. Telefonlar ilginizi çeker. Telefonları biraz gösterdim. Televizyonlar ilginizi çeker diye düşünüyorum. Televizyonları gösterdim. Onun haricinde neyi merak ediyor olabilirsiniz? Kamera ve fotoğraf makinesi fiyatları bence ilginizi çeker. Kameraları da bulmaya çalışalım. Kulaklıklar keza öyle. Sony'nin çünkü çok güzel kulaklıkları var. 97.560 yenmiş. Bu bayağı iyi bir kulaklık diyebiliyorum. 360 derece ses veriyor. Yani şarkı dinlerken etrafınızda sanki hoparlörler varmış gibi hissediyorsunuz. Yani 360 derece müziği dinleyebiliyorsunuz. Bose markası da çok iyi bir markadır. Bose kulaklıklar neymiş? Fiyatları 44.680 yen. Şu da 59.400 yenmiş. Başka neler var? Yine kulak içi kulaklıklar var. Hello. Ha, okey. Çocuk geldi. Lütfen video çekerken insanları çekmeyin, çekmemeye çalışın diye uyardı. Tabii özel hayatın gizliliğine aykırı yani öyle bir şey yapmak. Ben de insanları göstermemeye çalışacağım. Şimdi bir kat daha yukarı çıkayım. Hızlıca dolaşmam gerekiyor çünkü. Burada da kulaklıklar var. JBL herhalde bunlar. Evet. JBL şu standart birçok insanda olan kulaklık. Çok kullanışlı bir kulaklıktır. Fiyat performans üründür. 5680 yenmiş arkadaşlar. Yine bunun da fiyatına Google'dan bakabilirsiniz.
Ha, saatler de varmış burada. Bakalım benim aldığım saat var mı? Evet, G-Shock. Burası Seiko. Seiko da yalnız çok kaliteli bir saattir ha. Yani gerçekten Seiko'yu çok seviyorum. Japon'daki bir numara bence. Japon saatlerinin bir numarası tartışmasız Seiko'dur. Şimdi benim saat nerede? Evet, benim saat 18.480 mi? Hadi ya, kazıklandık. 18.900 aldım. Vallahi kazıklandık. 16.800 mü? Tax free'den sonra 16.800 mü? Vallahi kazıklandık. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ya işte aceleyle indirimli buldum diye gittim aldım. İşte caddesüstü mağazadan alırsam böyle olur. 1000 lira falan kazıklandık galiba. Geçmiş olsun, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Vallahi moralim bozuldu şimdi. Neyse, kameraları çekmeye devam edeyim. Şöyle Canon'un bir kamerası var arkadaşlar. 539.000 yen. Yani birçok çeşit kamera var. Şimdi hangisini göstereyim diye şaşırıyorum yani. Şöyle Nikon'un yine bir kamerası var. 287.000 yen sanırım ya da 363.000 yen. Lens farkı vardır diye tahmin ediyorum. Sanırım lensiyle 363.000 yen. Ya lanet olsun ya. Hem de bayağı kazıklandık ya. Yani işte bir kameraya vuramazsam böyle olur. En büyük elektronik mağazası dediler. Ama ne bileyim, benim de aklıma gelmedi hiç içerisinde saat dükkanlarında oldu, saat satan dükkanlarında olduğu hiç aklıma gelmedi. O yüzden gördüğüm ilk yerden aldım yani, indirimde olduğunu düşündüğüm yerden aldım. GoPro'lar var arkadaşlar burada. GoPro 12 Black 67.700.
67.700 ya. Başka ne kameralar var? DJI ürünlerinin bulunduğu standa gideyim. DJI'nin gimbal'ları var burada 66.000. Tabi bunlar profesyonel gimbal'lar. Mavic 3 Mini galiba bu. Drone. Fiyat yazmamışlar. Mavic 3 Classic 151.800. Kombosu galiba 167.200. Aslında şu iş görür yani, her türlü iş görür. Bunlar biraz daha profesyonel cihazlar. Profesyonel video maker'lar için, yani video yapan insanlar için bence bu gerekli. Yani başlangıç olarak şu iki model bence ideal. DJI Mini 3 Fly More Combo. Yani işte 66.000. Bence bu ideal. Neyse ben artık bir an önce buradan çıkayım ve havaalanına doğru yola koyulayım. Yoksa uçağı kaçıracağım. Roma kazığını geçirdiler resmen. <laughs> Saat alırken Roma kazığını geçirmişler resmen, haberimiz yok. Yani işte kısıtlı sürede böyle gezmeye çalışırsak, alışveriş yapmaya çalışırsak böyle olur arkadaşlar. Yani fiyatlara bakmadan alırsanız böyle olur. Japonya'da bile demek ki fiyat farkları çok fazla olabiliyormuş. Bunu anladım. Ya gerçekten şu Osaka'da, Japonya'da fazla zaman harcayamadım ya. Ona çok üzülüyorum. Yani çok fazla gezemedim, dolaşamadım, ne bileyim. Video çekemedim. Yani tam istediğim gibi videolar çekemedim çünkü çok kısıtlı zamanda geziyorum. O yüzden lütfen beni de mazur görün. Yani uyku süresini çıkarsak eğer yaklaşık bir 10 saat falan Japonya'da geçirmiş olacağım. Yani gece geldim zaten, gelişimle birlikte gittim, yattım, uyudum. Sabah kalktım, dışarı çıktım. Sabah zaten çok hareketli değildi. Şimdi hareket başladı. İnsanlar sokakta. Ama benim de havaalanına geçmem gerekiyor bir an önce. Bu videoyu da izlediyseniz buraya kadar ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zil işaretine basıp bildirimleri de açarsanız her video yüklediğimde, her yeni video yüklediğimde size bildirim gelecektir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar herkese.